Merhaba değerli izleyicilerim. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile daha karşınızdayım arkadaşlarım. Umarım videolarımı beğenip kanalımı izlemeye devam edersiniz. Yayımlandığı günden itibaren konusu ve başarılı oyuncu kadrosuyla izleyicilerimiz tarafından beğenilen, tam not almayı başarmış sevilen dizimizin başarılı sevilen oyuncularından çok güzel yepyeni kareleri sizlere özel olarak topladım. Umarım topladığım karelerin hepsini beğenip kanalımızı izlemeye devam edersiniz. Sizler de diziyle ilgili sevilen oyuncularımızla ilgili yepyeni videolardan haberdar olmak istiyorsanız kanalımızı izleyebilirsiniz arkadaşlarım. Kanalımdaki videolarımı izlediğiniz için, bizlere destek verdiğiniz için hepinize çok çok teşekkür ediyorum değerli izleyicilerim. İyi ki varsınız arkadaşlarım. İyi ki her zaman bizimlesiniz. Sizleri çok seviyoruz değerli izleyicilerim. Bu tarz videolarımızın devamını istiyorsanız kanalımızı mutlaka izlemelisiniz arkadaşlar. Hoşçakalın değerli izleyicilerim.